Bulgaristan son zamanlarda radarınızda mı acaba? Belki yeni iş bağlantıları peşindesiniz, belki yatırım fırsatlarına bakıyorsunuz.
Ya da sadece merak ediyorsunuz bu komşu ülkeyi, değil mi?
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da oldukça sağlam bu arada. Ticaret Bakanlığı'nın raporları var, güncel analizler, uzmanların söyledikleri.
Evet, bayağı detaylı bilgiler var aslında.
Biz de bu kaynaklardan yola çıkarak Bulgaristan pazarına şöyle bir yakından bakalım istedik. Özellikle dış ticaret, gayrimenkul ve bu yatırım yoluyla oturum izinleri gibi konulara odaklanacağız.
Pratik bilgiler sunmak önemli burada, hani hemen kullanılabilecek şeyler.
Kesinlikle. Amacımız o. Size net, pratik bilgiler vermek, Bulgaristan'da işinizi kolaylaştırmak. Hazırsanız hadi başlayalım o zaman. Kaynaklarda benim de gözüme çarpan bir şey oldu. Bulgaristan'da konut fiyatları rekor kuruyormuş. Orada neler oluyor tam olarak? Neden bu kadar artış var?
Evet, bu son dönemin en sıcak konusu. Eurostat verileri de bunu doğruluyor zaten. 2024 son çeyrekte yıllık %18,3 artışla AB birincisi olmuşlar. 2025 ilk çeyrekte de %15'in üzerinde devam etmiş bu artış.
İnanılmaz rakamlar. Sebebi ne peki?
Birkaç temel sebep var. Birincisi, konut kredisi faizleri tarihi düşük seviyelerde. Ortalama %2,5 civarı. Bu da insanları ev almaya teşvik ediyor tabii. İkincisi, Euro bölgesine girme beklentisi. 2026 gibi girmeleri bekleniyor. Euro'ya geçince fiyatlar uçar diye düşünenler şimdiden alım yapıyor. Hem yerli hem yabancı yatırımcılar.
Yani bir nevi fırsatı değerlendirme durumu.
Aynen.
Üçüncüsü de mevduat faizleri çok düşük, neredeyse sıfır. İnsanlar paralarını enflasyona karşı korumak için gayrimenkule yöneliyor. Hem güvenli liman hem de değer artışı potansiyeli var.
Artış her yerde aynı mı?
Daha çok Sofya, Varna gibi büyük şehirlerde belirgin. Ama şunu da eklemek lazım, bu artışlara rağmen metrekare fiyatları hala birçok Batı Avrupa ülkesine göre uygun.
Talep ne yönde?
Daha çok 1+1, 2+1 gibi kompakt dairelere talep var. Alıcılar artık sadece fiyata bakmıyor ama kalite, malzeme, altyapı, güvenlik, yeşil alan gibi şeyler de çok önemli hale geldi. Şehirden biraz uzaklaşıp müstakil ev bakanlar da artıyor ama o tarafta arz biraz kısıtlı henüz.
Peki yabancılar, mesela biz Türkiye vatandaşları, orada kolayca ev alabiliyor muyuz? Süreç nasıl işliyor? AB vatandaşları için sorun yok. Hem daire hem arsa alabiliyorlar. Bizim için, yani AB dışı ülke vatandaşları için durum biraz farklı. Şöyle, Arsa payı olmayan bir apartman dairesini direkt kendi adınıza, şahıs olarak alabiliyorsunuz. Bunda sıkıntı yok.
Ya bahçeli ev almak istersek, yani arsa da varsa işin içinde?
İşte o zaman doğrudan şahıs adına alamıyorsunuz. Yapmanız gereken Bulgaristan'da bir şirket kurmak. Genellikle EOOD veya OOD dediğimiz limited şirket tipi oluyor bu. Mülkü o şirketin üzerine alıyorsunuz.
Şirket kurmak zor mu? Ne kadar sürer?
Çok karmaşık değil aslında. Genelde birkaç haftada halloluyor. Bir avukat veya bu konuda uzman bir emlak danışmanı yardımcı olabilir. Satın alma süreci de genel olarak şöyle. Mülkü buldunuz, sonra en kritik aşama hukuki kontrol. Avukat tapu kayıtlarını inceliyor. Üzerinde ipotek, haciz var mı, satıcı gerçekten mal sahibi mi, yetkili mi diye bakılıyor.
Takyat diyorlar galiba bunlara.
Aynen, takridiyat olup olmadığına bakılıyor. Her şey temizse bir ön sözleşme yapılıyor. Genelde %10 kapora ödeniyor. Sonra noter huzurunda kesin satış sözleşmesi imzalanıyor. Kalan para ödeniyor. 10 bin leva üzeri banka havalesiyle olmak zorunda ve tapu tescil ediliyor.
Yeni binalarda dikkat edilmesi gereken bir şey var mıydı?
Evet, çok önemli. 16. madde izin belgesi. Bizdeki iskan ruhsatı gibi düşünebilirsiniz. Binanın yasal olarak kullanıma uygun olduğunu gösteriyor. Bu belge yoksa o evde oturamazsınız, ticari faaliyet yapamazsınız. Buna mutlaka bakmak lazım.
Masraflar ne kadar tutuyor peki?
Satış bedelinin üzerine bir de ek masraflar biniyor tabii. Vergi, noter ücreti, tapu harcı, emlakçı komisyonu falan. Mülkün değerine ve belediyeye göre değişir ama kabaca %5 ila %12 arasında bir ek maliyet düşünebilirsiniz.
Anladım. Mülk almak mümkün yani. Peki bu yatırım Bulgaristan'da daha uzun süre kalma, hatta vatandaşlık yolunu açar mı? Oturum izni seçenekleri neler?
Evet, Bulgaristan bu konuda çeşitli yollar sunuyor. Yatırımla önce oturum, sonra da vatandaşlık almak mümkün. Kaynaklara baktığımızda iki ana yol öne çıkıyor. Birincisi, doğrudan gayrimenkul alarak oturum izni. En az 312 bin euro değerinde, yani yaklaşık 600 bin levalık bir gayrimenkul almanız gerekiyor. Bunu yapınca önce D tipi vize alıyorsunuz.
Sonra?
Vize ile ülkeye gidip bir yıllık geçici oturum iznine başvuruyorsunuz. Bu izni her yıl yenileyerek 5 yıl kesintisiz Bulgaristan'da yaşarsanız kalıcı oturum hakkı kazanıyorsunuz.
Vatandaşlık ne zaman?
Kalıcı oturum aldıktan sonra bir 5 yıl daha geçince vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Yani toplamda yaklaşık 10 yıllık bir süreç bu. İkinci bir yol daha var, daha hızlı olanı. Bazen Golden Visa diyorlar buna. Fon yatırımı programı.
Bu nasıl işliyor?
Bulgaristan Mali Denetim Komisyonu'nun onayladığı alternatif yatırım fonlarına, AIF veya borsa yatırım fonlarına en az 512 bin euro yatırım yapıyorsunuz.
Bunun avantajı ne?
En büyük avantajı size ve ailenize doğrudan kalıcı oturum izni vermesi. Yani o ilk 5 yıllık geçici oturum süreciyle uğraşmıyorsunuz. Üstelik Bulgaristan'da yaşama zorunluluğu da yok bu programda. Yatırım devam ettikçe izninizi 5 yılda bir yeniliyorsunuz.
Vatandaşlık yine 5 yıl sonra mı?
Evet, kalıcı oturum aldıktan 5 yıl sonra vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Vatandaşlık için temel seviyede Bulgarca sınavını geçmek gerekiyor ama önemli bir nokta var. Bulgaristan çifte vatandaşlığa izin veriyor. Yani Bulgar vatandaşı olunca Türk vatandaşlığından çıkmak zorunda değilsiniz. Bu iki yol dışında başka yöntemler de var. Mesela bir Türk şirketinin Bulgaristan'daki temsilciliğinde ticari temsilci olmak en fazla 3 kişi veya kurduğunuz şirkette en az 10 Bulgar vatandaşı çalıştırmak gibi. Ama bunlar daha çok aktif ticarete bağlı seçenekler.
Her yatırımda olduğu gibi burada da riskler vardır tabii. Hele yabancı bir ülkede, dilini, sistemini tam bilmediğimiz bir yerde gayrimenkul alırken ne gibi tuzaklara düşebiliriz? Türkiye'de duyduğumuz dolandırıcılıklar orada da var mı? Kaynaklar uyarıyor mu bu konuda?
Maalesef kötü niyetli insanlar her yerde olabiliyor. Kaynaklardaki uyarılar da gösteriyor ki Türkiye'de karşılaşılan risklerin benzerleri Bulgaristan'da da yaşanabilir. Dikkatli olmak lazım.
Ne gibi şeyler mesela?
Birincisi, gösterilenle satılanın farklı olması. Gezip beğendiğiniz daire yerine tapuda başka bir dairenin satılması gibi. Çözüm, tapu kayıtlarını çok dikkatli incelemek. İmzadan önce son kez mülkü görmek. İkincisi, tapudaki gizli engeller. Üzerinde ipotek, haciz, bir başkasının oturma hakkı gibi takkiyat dediğimiz kısıtlamalar olabilir. Satıcı bunu saklayabilir. Çözüm yine aynı. Bağımsız bir avukatla tapu sicilini didik didik etmek. Üçüncüsü, sahte belgeler. İmar durumu, işletme ruhsatı gibi belgeler yanıltıcı olabilir. Belediyeden veya ilgili kurumdan resmi teyit almak en doğrusu. Dördüncüsü, binanın kendisindeki sorunlar. Depreme dayanıksız olması, kaçak bölümleri olması gibi. Özellikle o 16. madde iznini mutlaka sorgulamak lazım yeni binalarda. Beşincisi, satıcının yetkisiz olması. Sahte kimlikle veya vekaletsiz satış yapmaya çalışanlar olabilir ya da akıl sağlığı yerinde olmayan birinin yaptığı satış sonradan iptal edilebilir. Noter aracılığıyla kimlik ve yetki teyidi şart. Altıncıdan Çeşitli bahanelerle ön ödeme tuzağı. Tapu harcı için, ipoteği kaldıralım, uçak bileti parası gibi bahanelerle para istenmesi. Hukuki bir güvence olmadan, mesela noter onaylı bir ön sözleşme olmadan kesinlikle para vermemek lazım.
Özetle bunlara karşı en iyi korunma yolu, süreci başından sonuna kadar güvendiğiniz, sizin çıkarlarınızı koruyan bağımsız bir avukatla yürütmek. Her belgeyi okumak, anlamak, sorgulamak. Yabancı bir ülkede yatırım yaparken iki kat dikkatli olmak gerekiyor.
Bulgaristan'a dair bu detaylı yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Öne çıkanları bir özetleyelim. Gördük ki AB üyeliği bir çerçeve çiziyor. Ticaret ve yatırım için kurallar var. Yeşil mutabakat gibi konular geleceği etkileyecek.
Gayrimenkul piyasası çok hareketli ama dikkatli olmak şart. Yatırımla oturum ve vatandaşlık için de seçenekler mevcut.
Peki, tüm bu tablo sizin için ne ifade ediyor? Ne dersiniz?
Bulgaristan hem yakınlığı hem AB üyeliği ile kesinlikle potansiyeli olan bir pazar Türkiye için. Ama her pazar gibi kendine özgü dinamikleri, zorlukları, riskleri var.
Başarının sırrı ne o zaman?
Yerel kuralları, AB kurallarını iyi anlamak, iyi araştırma yapmak ve en önemlisi işinin ehli, güvenilir yerel danışmanlarla çalışmak. Avukat, muhasebeci, pazar uzmanı. Acele etmeden dersine iyi çalışarak adım atmak lazım. O zaman bu potansiyel gerçeğe dönüşebilir.
Ve dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri son bir soruyla veda edelim. Bulgaristan'ın yakın gelecekte Euro bölgesine girmesi bekleniyor. Bu durum, bu entegrasyon önümüzdeki 5 yılda yatırım ortamını nasıl değiştirir acaba? Özellikle gayrimenkul değerleri ya da bu konuştuğumuz oturum izni için gereken yatırım miktarları nasıl etkilenir? Bugün gördüğünüz hangi küçük işaretler geleceğe dair ipuçları veriyor olabilir? Belki de bir sonraki adımlarınızı planlarken bu sorulara kafa yormak faydalı olacaktır.